Sürekli kirlendiği, arıza yaptığı için ana panonun içinde de olabilir. Yani onun şeyi yok. Ama burada da ne var? Ana panonun içine koymamışlar. Nereye koymuşlar? Üstüne koymuşlar. Bakalım o nerede? Burada size ben yerini de göstermiştim. Diyotların da yerini göstermiştim. Burası çok önemli. Şimdi buraya bir bakın. Geçen gün ne hikmetse bir türlü göremediniz orayı.
Hocam fotoğrafını atmıştım gruba.
Ha, attınız değil mi?
Evet.
Ha, iyi, tamam. Bakalım şimdi neredeymiş bu? Kendi uyartımı giderse nereden ikaz vereceğiz? Hem de sizin için bir tekrar oluyor. Fena mı oluyor yani? Değil mi? Şimdi ne güzel. Bizim zamanımızda bunlar tek tek klemensle markalıyordu. Şimdi zaten soketli. Daima bize tüyo vereyim size. Daima şu klemens size bakacak. Ters takmayın. Gerçi tırnağı var ama bazıları zorluyor. Tırnağı mırnağı koyuyor. Yer koyarsa sıçtınız içerisine yani.
Hayırlı olsun.
Anladın mı? Ters takmayın diye. Adam da onu düşünmüş. Bak gördün mü? Tırnak var. Bak. Gördün mü şu tırnağı?
Evet.
Bu tırnak ters takmayasın diye yapılmış bir şey. Tamam mı? Bu bir. İki. Evet. Burada da göstermiştim ben size. Aha da bak. Aynı diyot grubu. Bak şuradan parlıyor bak. Ben bile görüyorum. Bak şuraya bak tut. İşi şey alsana feneri. Ulan feneriniz yok mu?
Kamera doluysa
Kamerada
Biraz önce gördüğümüz diyot grubunun hocam.
açılmıyor hocam.
Evet bak bak işte orada bak. Bak beyaz beyaz parlıyor.
Evet, gördüm.
Gördün mü? Ha.
Çemberin etrafı.
Aha.
Ha. Orada. Gördünüz mü?
Evet. Bu gördü hocam.
Ha o işte.
Geçen sefer de görmüştük de fazla.
Yok yok ben bunlar bu bizim asker Hayır ha burası.
Şimdi ona ulaşmak için hocam bu tarafı mı sökeceğiz? Orasını söktüğümüz zaman oraya ulaşacağız.
Söktü var ayna gibi karşına çıkıyor. Yani jeneratörler motor gibi değil yani. Motor olsa motoru da açacağız. Gerek yok. O arka kapağı al. Şurası yani. Bak. Şurası gördün mü adam?
Aha.
Aldı bu ayna gibi karşına çıkıyor. Çok basit bir şekilde. Ha, şimdi gelelim buna. AVR'yi ver. Nerede AVR?
Ömer.
Abi
Ömer.
Evet. Şimdi ne oldu?
Para etmez, para etmez.
Diyotları ölçtük. Değil mi? Diyotları ölçtük. Diyotlar sağlam. Ne yaptık? Kolaydan zora gidiyoruz şimdi. Değil mi? Kolaydan zora. İkinci atak bakacağımız yer neresi? AVR. Yani Automatic Voltage Regulation. Gördüğünüz gibi 3 tane hepsi farklı olabilir. Dünyanın en iyisi Stanford'tur. İngiliz yavru yapar bunu. Bu da onun çakması. Aynı birebir İngiliz'in kopyasını yapmışlar. Bunu yapan da Datacom. Türkiye'de bu işi bayağı götürdü bu herifler. Aynısını yapmışlar. Birebir aynısını yapmışlar görüntü olarak. Ama orijinali Stanford'tur. Siz aynı biliyorsunuz, ana makinenin governörü de biliyorsunuz değil mi? Woodford'tur mesela. Dünyada bir numaradır değil mi Woodford? Dünyada İngiliz gavurudur o da. Türbin de İngiliz gavurudur. Adamlar bu türbin içinde dünyada bir numara İngilizlerdir. O zaman da yeğenimden söylemiştim ya size.
Evet.
Dünyanın en iyi uçak motoru da Rolls Royce'tur mesela. Bu da yeğenim uçak filo genel müdürü, oradan biliyorum. Ondan öğrenmiştim.
Fabrikasyon mu elden mi çıkartıyoruz hocam acaba?
Bunu vallahi nasıl yaptılar bilmiyorum. Ama çakma yapmışlar herifler.
Fabrikasyondur o ya.
Birebir ameliyat yapmışlar. Şimdi bakın 3 tane ne var?
Elle yaparsın.
Pot var. Birisi STB. Nedir? Stabilite. Neyin stabilitesi? Voltajın stabilitesi. Denge demek stabilite İngilizce'den Türkçe. Yani voltaj oluyor ama ulan hiçbir şey yok. Takır takır şey zemberek gibi oynuyor. Çat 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 çat. İşte onu ayarı nerede yapacaksın?
Burada. Bu voltajın stabilitesi. İkincisi frekans. Yük sabit. Çarşıbaşılarla burada anlaşamıyoruz. Yük sabit ama bizim frekans dansöz gibi 49,5-50. 49,5-50. Hah, bunu nereden ayarlayacaksın? İşte burada. Ama bu şu demek değil. Bu şu demek değil. Ben yükü bağladım. Bizim jeneratör indi abi, 49'da kaldı. Bunun suçu yok onda. Onda yakıt pompa gavurları, enjektör, yakıt, filtre onlar sorun. Bu başka bir şey. O başka bir şey. Onlar da kolay olarak ne yapıyor? Senin diyor AVR'n bozuldu diyor. Anladınız mı? Geldik üçüncü en hassas yere. Burası neydi? Voltaj. Ama bu ayar bunun ince ayarı. Çok önemli bak. Bu kaba ayar ne diyelim? Bu da mikrometre. Bununla zırt pırt oynamayacaksın aga. Oradan ayarla ama şimdi senin vardı ya 1-1,5 volt.
1,5 volt.
Ha.
Voltaj ayarından bahsediyoruz değil mi?
Şimdi 1,5 voltu bunu ayarlama çok zor. Çünkü potun direnç şeysi, skalası böyle yüksek dirençse o yine 2'ye gelebilir. Şimdi ben 1 voltu nasıl ayarlayacağım? 1 volt. O zaman işte buraya geliriz.
Evet. Oradan ayarlıyorsun.
Peki bunu nasıl ayarlayacaksın? Voltaj çıkıyor ya burada. Fluke'u getirdin ya peşine yanında. Hah. Bunu aldın, jeneratörü devreye almadın. Orada ne yapacaksın? O göstergeye bakmana gerek yok.
Ölç.
Ne yapacaksın buradan? Tam getirdiğin zaman eşitliğe Fluke'la ölçeceksin.
Ölçü aletiyle.
Buna gerek yok. Hah, ölçü aletinde tam 380'e geldiği zaman bunu eline çekeceksin. Anladın mı şimdi nasıl ayarladığını? Tabii bunu ayarlarken de ne demiştim size? Bir elektrik zabiti çantasında mutlaka ne olması lazım? Şu tornavida olması lazım. Bak, bütün elektronik devrelerde, sen elektrik işi yaptın galiba. Bütün elektronik devrelerde daima bu tornavida kullanılır.
Adı neydi hocam onun? Tamam, saç.
Bu yok, bu saatçi başka olur. Bak çünkü bunun bir özelliği var, görüyor musun? Burada bedenler oynuyor. Bunun amacı ne?
Ha.
Bak böyle bir tornavida değil. Sen şimdi düşünsene elin basıncını bir ara tut bakayım. Şimdi mesela şöyle tut. Normal tut tornavidayı.
Normal.
Şimdi sen bunu bir, ulan normal tut lan kalemi. Böyle tutmuyor musun tornavidayı?
Ha,
Şimdi bunu tuttuğun zaman basınç ayarını ayarlamanla paşam şöyle ayarlaman bir mi?
değil tabii.
Değil mi? Neden? Baskıyı buradan kontrol edebiliyorsun anlamında. Bu da plastik göbek. Adam bunu bilmiyor.
Basma.
Bunu yaparken biraz hızlı bastı mı pat!
Çat.
Göbek işe dikiliyor, bu kart gitti kardeşim.
Basmadan sadece çevireceksin.
Aynen. Bu işte o yüzden mutlaka çantanızda, tabii bunlara diyorum, olması lazım olan bir sistem.
Parçalıyorsun.
Bunu anlattık.
Vera marka alırsanız
Şimdi geldik. Bunlar tamam. Ne yapalım biz? Voltaj çıkmıyor. En çok olan da ne? Adam gemiyi yatmış. Bir sene, iki sene yapmış. Neyden? Satmış, satamamış. Ağır kapıda duruyor. Kartalın açığında duruyor. Duruyor abi. Gemi nerede duruyor burası? Suyun üstünde. Rutubet var mı? Kıyamet. Soğuk var mı? Kıyamet. Ha. Soğuk, kıyamet uzun müddet çalışmazsa aynı senin makine gibi. Sen ne yapıyorsun? Tornaçak yapmıyor musun araba? Neden ikide bir yapıyorsun tornaçak? Yağlayalım, yataklar alışsın, yağ, filigramı oluşsun diye yapıyorsun değil mi? İşte bu da aynı mantık. Eğer sen bunu uzun müddet yatırır, Eğer sen bunu ne yapar, kendi uyartımı yapmazsan bu artık mıknatıs kayboluyor. Kayboluyor çünkü kaçak, rutubet, soğuk aynı şey gibi ne yapıyor? Bizim mıknatıs alanı yok ediyor. Yok edince ne oluyor? Biz jeneratörü çalıştırdık ama voltaj da yok oluyor. İşte onu nasıl uyandıracağız? Annemizi çağıracağız. Anne ben işe kaldı. Ne yapacağız? Ha. Şimdi bunu aynı yerde taktığımızı düşünün. Ha, taktık. Bir tane 12 voltluk akü alacaksın. 12 volt büyük para var işte. 6, 45 hiç fark etmez. Onu iki tane ucu var. Artı eksi. Bak. Gördün mü ne yazıyor burada? Ha, uyartım devresine giden artı eksi burası işte. Madem burası uyartılamıyor, uyartım gitti ya. Ben de ne yapacağım? Aynı şey gibi eczanede hariçten uyartımlı gibi ne yapacağım? Uyartımı dışarıdan alacağım. Anladın mı şimdi nereden alacağım? Değil mi? Hariçten uyartımı değil mi? Ha.
Nereye bu?
Bak artıyı artıya, eksiği eksiye.
Ha, buradan tamam.
Burası zaten dedi ya orada fazlar. LMP yazmasına bakmayın, bu kara için geçerli. Yani gemide nedir? RS, ST, TR. Bu orası statordan geliyor. Burada da ne oluyor? Bizimkisi neye düşüyor? Bizim 24'e düşüyor. Demek ki burada hem düşürücü var hem de doğrultucu var. Aynı redresör mantığı gibi düşünün. Ha, şimdi ne yaptık biz? Aynı hariçten uyarttığımız jeneratöre dönüştüreceğiz bu jeneratörümüzü. O zaman ne yapacağız? Bunlar nedir? Çünkü hariçten uyarttığımız jeneratörler de çalıştıktan sonra hariç diye böyle. Durduk yerde duran bir şeye kalk hemşerim gidin nerede burası? Kalktıktan sonra. Biz de ne yapacağız? Bunlar yerine bağlandı mı? Bağlandı. Çalışıyor mu? Çalışıyor. O zaman aküyü getireceğiz bunun yanına. Bak burada işaretledim onu.
Sokete bağlı.
Soketi görüyor musunuz? Artı eksi nerede denk geliyor paşalar? Aa, çöktü gibi. Evet, <laughs> gemi çöktü. Bakın görüyorsunuz burada artı eksi. Bak. Bu da nereye geliyor? Bak. Ne demiştik daima? Şey bize bakacak. Bakın.
Emergency'de çalışıyoruz.
Gördünüz mü? Artı eksi. Yani Clemens'in şuraya artıyı, akünün artısını, Clemens'in buraya yani eksiği de buraya bağlayacaksın.
Eksi.
Ama ucu aynı benim yaptığım gibi lehimlemiş ince uç olacak ki sağa sola taşı kısa devre yapma. Aküden gelen buraya yapacaksın. Ondan sonra nereye bakacaksın? Çalışıyor ya. Voltmetreye bakacaksın. Değdirdik. Voltmetre hop kalktı. Ağzı bitti.
Değdirip çekiyoruz değil mi?
Tabii voltajı gördüğümü çekeceksin. Şimdi şöyle düşün. Arabaya marşı basmışsın. Ya araba çalışıyor. Hala marş motoru basılır mı?
Aynen.
Hayır.
Değil mi? Marş motorunu yakarsın.
Ateşleme yapıyoruz
Yani.
Değil mi?
bunun bize.
Marş bastıktan sonra ne yapacaksın? Kontağa getiriyorsun. Sen de burada marşı bastın. Voltaj çıktı. Ne yapacaksın? Marşı çekeceksin. Hocam iyi diyorsun da ben bunu Taktım. Voltaj çıktı ama elimi çektim. Voltaj yok oldu. Maalesef <laughs> AVR gitti. Ama arızayı buldum. Sorun AVR. Anladın mı?
O zaman AVR'm komple değişmesi.
Diyotlar sağlam. Uyartım devresi sağlam. Bak ne kadar büyük bir iş açtın değil mi? Ne yaptın artık? Kardeşim sen dahiliyeye git. Adam hastaydı. Kalp mi bu adam? Dahiliye mi? Üroloji mi? Nöroloji mi? Ne olduğu belli değil. Ne oldu? Ben bunu verdim. Voltajı gördün. Ama çektim. Çalışıyorsa zaten arızayı hallettin. Ama çektim. Voltaj kayboldu gene. O zaman ne oldu? Sen dahiliye, kardeşim sen hastasın sen. Bir tane yenisini koyacaksın. Çünkü bunu tamir etme şansınız yok. Hepsi ne oldu? Gömülü vaziyette. Bunları böyle yapıyorlar. Anladınız mı şimdi? Sormak istediğim bir şey var mı? Yok. On numara anlattık. Vallahi bu işe var ya hemşerim, büyük para var. Özellikle nerede var biliyor musunuz? Bodrum, Marmaris, Kuşadası, Antalya.
Evet.
Niye var biliyor musun?
Yat.
Sürekli yatlar yaptığı için
Harikasın sen. Harikasın sen.
Hep olmaması gereken şeyler yapıyorlar. Hep devreleri yakıyorlar. O yüzden inanılmaz elektrik.
Ya da ne oluyor kardeşim? Herif tekneyi bağlıyor zengin. Değil mi? Tekneyi Ekim'de bağladı. Sonra tam işi bağlayacak abi. Büyük operasyon var. Haziran'da, Mayıs'ta biliyorsun tekneler bunlar çok iş bağlarlar. Zamparalık da orada olur ha. Ondan sonra ne oldu? Tam işi bitirecek herif, tamam mı? Çalıştırdı, jeneratör çıkmıyor. Neden? Rutubet tekne suyun üstünde değil mi?
sürekli suda.
Sen de elektrikçisin ya. Bir tane portatif, bir tane 45 amper saatlik ha hemşerim. Bir tane akü, iki tane uç çıkarttın. Sen de yalandan yere salaklık yapıp da iki tane takıp gitme yani. Değil mi? Yap, voltajı gördün mü? Güya arıza devam ediyor. Ha?
Ne şuraya çekelim.
Ha. Değil mi? İşi satacağız değil mi?
Aynen.
Ha, ondan sonra değil mi? Şöyle yarım saat yalanla.
Azıcık Tayland zaten sıcak.
Ama sen voltajı gördün ya. Ha, tamam mı? Operasyonu çıkar. Ne oldu? Usta abi? Biraz daha devam. Şimdi yaptın mı sen o zaman gidip de adamdan 5.000, 2.000 dolar isteyemezsin. Ama biraz uğraşırsan istersen işi de satmayı bileceksin.
Evet.
Ulan bir Mersin'de yaptım onu. Hocam dedi bir para kazanıyorum dedi sayende dedi. Özgür İbili. Bak ismini soy ismini de biliyorum. Mersin'de bu çocuk. Tamam mı? Hocam dedi bir para kazanıyorum dedi izinde dedi. Aklı hayalim diyor. Çok teknelerde oluyormuş bu olası. Sen de tekneleri anlıyorsun galiba yeri var. Ona yapıyor herif. Portatifi ayarlamış abi. İki tane probu ayarlamış. Ondan sonra hangi teknede voltaj çıkartmıyorsa bağlıyor. İşi de satıyor. Ondan sonra daha 5.000, 10.000 liraydı. Şimdi herhalde 1.000 dolar aşağı o işi yapmaz. Ondan sonra para kazanıyor.
Hocam soketler takılı mı olacak?
Anladınız mı şimdi işi? Tabii ulan. Takılı olmazsa ciğerine nasıl verecek?
Bu kabloyu buradan ayırıp sadece kabloya vereceğiz 24 voltu, değil mi?
Üstüne vereceksin. Hayır hayır ya.
Kablo şimdi sen buradan değdirince bu kablo üzerinden zaten ona gidiyor.
Aa, başka şey. Ulan şey gibi, şu herifte gibi oldun ha. Bak şimdi. Oğlum bunu yere takacak. Dedi ki çalışacak. Aha taktım.
Tak. Tamam. Bu da takılı olacak o zaman.
Tak paşam.
Nerede o?
Bir canlandırma yapalım. Şimdi yapıyormuş.
Yok yok mu? Yapıyoruz işte.
Evet şimdi.
Taktık.
Tamam, jeneratör çalışıyor.
Ne oldu? Korkma, çarpılmazsın. Tamam, aküyü getirdin.
Getirdik.
Tamam. Ha. Burada da şeyi görüyorsun ya. Aha.
Buna bağlı olacak yani.
Bağlı tabii.
Tamam. Dışarıdan mı?
Bağlı olacak, jeneratörde çalışacak.
Dışarıdan jeneratör çalışıyor olacak.
Ha. Jeneratör çalışacak olacak.
Görüşürüz.
Bunlar da bağlı olacak. Bağlı olacak ki uyartım devresine bunun üzerinden gitsin. Bağlı olmasa gider mi?
Dışarıdan verecek. Tamam.
Yani şuradan değdirince
Bizim amacımız uyartım devresine besleme yapmak değil mi? Ayrı olsa olur mu?
değil mi şey şuradan usta şey hocam şuradan değdiğiniz zaman şu kablolar üzerinden şey uyar tepsiye çekiyor.
Ya aynı uyartım devresine gidiyor.
Hocam bir de gemide RST var ya. RST varken nasıl yapacağız onu peki?
Ulan resete burada zaten. Sen ne yapacaksın?
Yok yani burada fark gözüküyor o yüzden.
Oğlum R, M, P dediği zaten el fazı.
Ha tamam.
Bu, bak L dedi line, faz nötr diyor.
Ha.
Ama biz bunu karaya göre yapmışlar. Biz gemide nötr yok ya.
Yok.
Burada ne diyor? L yazmıyor da R, S yazıyor yani gemide.
Senin gördüğünde RST mi var? RST'yi de normal 220'ye 24'e çevirebiliyor kart.
Ben başka bir şey. Sen sorduğun soruyu anladın mı?
Anladım demek.
Buradaki L, M, P yani faz nötr gemide olmadığına göre ne var?
Evet.
R, S, S, T, T, R var.
Evet.
Bak tamam. Hadi bakalım. Bir daha tekrar beni şeye döndürme. Evet.
Hocam diyotlar AVR'yi tetiklemek için değil mi?
Aynen öyle. Onlar bunun üzerinden geliyor. Buradan da nereye gidiyor? Uyartım sargısına gidiyor.
Çünkü AC motor olduğu için, pardon AC jeneratör olduğu için dedim diyot ne için de? Şimdi kafama oturdu.
Ne gibi? Nasıl, nesi kafana takıldı, neye oturdu anlamadım.
Hocam şimdi jeneratör AC enerji çıkartıyor.
Heh.
İçine diyot var.
Aynen öyle. Her zaman ne demiştim ben? Alternatif akım çıkar.
Aynen. Ama şimdi içine diyot da olunca dedim DC mi çıkartıyor acaba?
Uyartım çünkü kutuplaştığında artı eksi olması lazım değil mi? Artı eksiği neyle yapacaksın?
Aynen.
Uyartılan alternatifi doğru akıma çevirmen lazım. Alternatif akımla kutup sargısı pozitif negatif olur mu?
Yok.
Olmaz. İşte onu yapıyor. Bunun görevi de aynı zamanda yüke bağlı olarak uyartım devresine giren akımı da ne yapıyor? Kontrol ediyor. O yüzden ne demiş?
Hayır, bunun içinde bundan var.
Regülatör demişler ona.
Hem voltajı ayarlıyor hem tetikliyor.
Anladın mı? Ha, hem tetikliyor hem de yüke bağlı olarak da uyartım akımını ayarlıyor.
Tam şey. İçinde de var aynı
Çok tüketim varsa az akım, çok akım Allah. Olduğu zaman da az akım veriyor. Bu ne yapıyor? Amacı ne? Yüke bağlı olarak uyartımdaki akımı artırarak veya düşürerek voltajı sabit tutmaya yarıyor.
Dengeleyici.
O yüzden ismini ne demişler? Automatic Voltage Regulation. Hatta bunu atarsın YouTube'a, götürdü paraları.
Hatırım hocam. <laughs>
Evet, bu aslında var ya, çok milletin bir şey.
Ben aslında onu yani onu demek.
Buna millette var ya büyük para kazanıyor.